Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir incelemeyle sizlerle birlikteyiz. Sorularınız için biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanabilir ya da videolarını yorum kısmında sorabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verdiğiniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Turan Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba hocam.
<laughs> Şimdi bunu 2 gün önce aldık. Kawasaki Versys'i ortak aldık Turan Usta ile. 2016 model. Bayağı da bir test ettik. Sağ olsun Turan Ustam <laughs> tekerler şeyler. İki kişi böyle tekerde gittik.
Bilerek yapmadım hocam ya.
<laughs> Bilerek yapmadım.
<laughs>
<laughs> Ne adı? Şöyle bir 200'ü falan vurduk otobanda.
Evet, torku yüksek biraz.
Alet. Evet.
Gaza verince öyle kalktı.
Gazı verince alet canavar gibi gidiyor.
<laughs> Teker yaptı.
Gerçekten güzel alet. Şimdi ben her zaman olduğu gibi şöyle bir teknik özellikleri vereyim bilmeyen arkadaşlar için. Sonra eksileri artıları beraber konuşalım. Evet arkadaşlar, paralel çift silindir, su soğutmalı 650 cc bir motor bloğu kullanılıyor. 69 beygir gücünde 64 Nm tork üretiyor. 6 vites, 840 mm bir sel yüksekliği var. 21 litre yakıt deposu kullanıyor. İşte ön ve arkada disk fren ve ABS kullanmışlar. 216 kilogram bir ağırlığı var. Ve sıfırı iki tane buldum şu an Turan Ustam piyasada. 2017 model. Herhalde Euro 4 güncellemesi yapacaklar. 2017 modelde 64 bin liraya veriyorlar. Bayağı hesaplı yani.
Biraz yüksek gibi ya. Yüksek. Tabii tabii çok hesaplı.
<laughs> Bayağı hesaplı yani.
<laughs>
Herkes rahatlıkla alabilir. Fiyat 64 bin lira. Gerçekten bana çok fazla geldi fiyatı. Zaten ikinci ellerde falan baktığınız zaman 2016 ABS'li seriler arkadaşlar 35-40 binden aşağı düzgün motor bulamıyorsunuz.
Biraz yüksek.
Bizim motorumuz 2016'da daha 16.000 kilometrede gerçekten sıfır hata bir motor aldık. Yani bizim göğsümüzü gere gere verebiliriz. Alet yani sıfır, yani acenta gibi, yani daha hiçbir vidası sökülmemiş aletin. Böyle güzel motor denk gelmedi için biz de dayanamadık, aldık bu motoru <laughs> Turan Usta'yla. Tabii satacağız, o ayrı mevzu. Evet Turan Ustam, 2 gündür test ediyoruz motoru. Bindik, dolaştık. Eksilerle başlayalım her zaman olduğu gibi. Sence bu motosikletin eksileri ne?
Ya motorun genel olarak bir eksiği yok aslında.
Evet.
Sadece yedek parçası biliyorsun Kawasaki'nin biraz pahalı. O.
Yani biraz biraz değil, bayağı.
Bayağı. <laughs>
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Turan Ustam, biz de biliyorsun tamir işi yapıyoruz yani zaten. <laughs> Evet. Yani şöyle bir motosikletin yan yatması, hatta şöyle bir ciddi kaza, hani yani ciddi bir darbe alması diyeyim. En az 6 ile 10 bin arasında bir hasar çıkması demek.
Evet, fiyatları biraz pahalı dediğin gibi aynen.
Değil mi? Aynen. Ben eski Ninja ile biliyorsun kaza yapmıştım. 9500 lira hasar kaydı çıkmıştı. <laughs>
12'lik motor, 12 bin liralık motor.
O zaman 12 liraydı piyasası, 10 bin lira hasar kaydı çıkmıştı yani.
<laughs> Enteresan.
Çok enteresan. Şimdi maalesef Kawasaki ve Suzuki özellikle, değil mi? Yani yedek parça konusunda Bayağı böyle bir piyasanın üzerinde fiyat veriyorlar. İkinci eksi olarak ne diyebiliriz? Peki.
İkinci eksi bu camı sen beğenmedin aslında ben de beğenmedim.
<laughs> Şimdi camı niye beğenmedim?
<laughs>
Şimdi abi 64 bin liraya motor alacağım.
Evet.
Tamam mı? Şimdi en son şeylere gittik baktık biliyorsun CF Moto'nun hani yeni o şeylerini ön camlar hareketli motoru yapmışlar. Onlar böyle touring havası motoru yapmışlar.
Evet.
RX3 Evo'da da yanlış hatırlamıyorsam öyle bir hareketli. O nasıl ama manueldi yani değil mi?
Yok o da manuelden bu da manuel.
Onda manueldi.
<laughs>
Evet, bunda da manuel ve yani çok da basit bir sistem. İki tane vida koymuşlar buraya.
Aynen.
Bir tane de şöyle ne bileyim 50 lira diyeceğim. Şimdi ben bunu gidip Kawasaki almaya kalksam kesin 1000 lira para isterler.
<laughs> Evet olabilir.
Yani ben ön camını beğenmedim.
<laughs>
Yani tam yani güzel mi güzel ama yani ne bileyim daha güzel daha kalite bir işçilik yani fiyatına nazaran düşünüyorum. Yani alet pahalı bir alet çünkü sonuçta bu. Hani ondan ben de kullanıcı olarak ister istemez şurada ne bileyim bir hareketli bir cam falan olsa isterdim.
O daha iyi olabilirdi evet.
İkinci gene eksilerinden bir tanesi yani 2019 yılına girdik. LED far yok ya bunda. Yani <laughs> hala sarı ampul takmışlar.
LED. Aynen.
Öyle değil mi?
Sarı ampul evet.
Gerçi sen onun da açıklamasını yaptın. İyi ki yok dedin. Onu da söyle.
Yani aslında LED far maliyet biraz yüksek.
Evet.
Çünkü genelde çoğu yerde yapmıyorlar tamirleri falan olmuyor. Farı komple değiştiriyorsun.
Tamir olmuyor. Evet.
Farın fiyatı da çok yüksek gerçekten.
Hele bir de Kawasaki olursa bu yani dünya para olur.
Aynen. Aynen. Onun için bu ampuller daha mantıklı ama beyaz ampulün LED'in ışığı daha güzel her zaman.
Evet. Aynen. Şimdi geçen bir tane takipçi mesaj atmış Turan Ustam. PCX varmış. İşte onların LED farları var. İşte bozulmuş.
Evet.
Vallahi yalan olmasın servis 2400 lira ne para istemiş. Tamir olmuyor çünkü demiş. Yani PCX'e göre değil mi?
Evet.
PCX'in sonuçta 10-12 liraya bile bulunabilen bir alet.
Aynen. Yani maliyet yüksek evet.
Çok para bence. Maliyeti yüksek yani.
Mantıklı değil aslında ama görünürlüğü falan çok iyi.
Gerçekten görünürlüğü çok arttırıyor ama yani bu kadar da yani LED teknolojisi sonuçta bu kadar pahalı bir teknoloji değil ki.
Akşam gece falan çok iyi.
Yani niye o kadar yüksek fiyat çıkıyor anlamıyorum ben.
Şey tamir olmadığı için farı komple camıyla beraber yuvasıyla her beraber değişiyor aynen.
Cam bile her şeyini değiştiriyorlar. Ya biraz işte para kazanmak için de aslında yapılıyor. Hani geçen konuştuk hani eskisi gibi yapmıyorlar artık her şeyi.
Evet. Evet.
Hani uzun vadeli kullansın diye. Yani bozulsun o da sana parça satsın niyetiyle yapılıyor.
Tabii tabii aynen öyle.
O. Şimdi onun haricinde aynalarını beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Bildiğin model drift aynası bu ya.
Ya ben Kawasaki'nin çoğu motorun modelin aynısını beğenmiyorum zaten.
Yani çok basit aynalar.
Çok basit ayna koyuyorlar ya.
Ya şuna şöyle bir heybetli motor yapıyorsun yani. Şuna biraz daha böyle daha kaliteli yani ne bileyim daha büyük şöyle enduro motor bu sonuçta.
Aynen.
Touring göstermiyor değil mi?
Arkayı da güzel göstermiyor zaten. Böyle aynen çok tam böyle göstermiyor. Böyle omuzunu falan bir aynen.
Ufacık ya. Ufacık bir ayna koymuşlar yani. Ama tabii şimdi vites göstergesi var ama o da böyle sonradan eklenmiş gibi duruyor.
Evet.
Hatta biz bunu aslında orijinal değil dedik de sahibi şey de hayır dedi orijinal 2016'da koydular falan ama böyle emanet duruyor yani burada.
<laughs> 2016. Aynen. Emanet gibi duruyor.
Çok böyle hani sanki AliExpress'ten almışız koymuşuz hani var ya 100 liralık şeyler gibi duruyor.
Evet. <laughs> Evet.
Onu da beğenmedim. Ama ekranda falan var her şey koymuşlar ekranda
Ekranda evet her şey var. Hararet göstergesi haricinde her şey var.
hararet göstergesini de koymamışlar. O da aslında şey yani.
Aynen. Eco mod var ne bileyim her şeyi koymuşlar ya.
Evet. Aynen. Onun haricinde Şeyler filan tabii şimdi Kawasaki kalitesi hemen belli ediyor. Manetler, gidon filan işte işçilik yani.
Gidon evet.
Yani işçilik gerçekten müthiş ya. Yani bu Kawasaki tam motorlarını pahalı yapıyor, servisini falan pahalı veriyor ama yani işçilik, o kaynak işçiliği şeyler, yani parçaların oturuşu falan gerçekten hoş.
Güzel yapmışlar.
Yani ben mesela özetlersen fiyatını eleştiriyorum. Çok pahalı bir motor. Ön camını eleştiriyorum. Farlarını eleştiriyorum.
Evet.
Aynalarını eleştiriyorum. Onun haricinde işte gidonmuş, sele falan çok rahat, değil mi?
Selesi çok rahat.
Selesi falan çok güzel.
Oturuş pozisyonu falan çok güzel.
Oturuş pozisyonu falan müthiş.
Evet.
Şimdi biraz da artılarından bahsedeyim. Şunu ben koyayım da Turan Ustam. Artı olarak.
Şimdi artısı var yani, artısı sürüş çok güzel.
<laughs>
Yer tutuşu gerçekten ben kullandım. 200 lira falan çıktım.
Evet.
Gerçekten yer tutuşu çok güzel.
Müthiş gidiyor değil mi?
Aerodinamiği bu çantalarla beraber hiç sarsıntı falan yok hiçbir.
Evet. Ki o çantalar sen dedim bakalım nasıl olacak ama hiç hissettirmiyor.
Evet. Hiçbir şekilde aynen.
Şimdi motosiklette arkadaşlar bir denge var. Aslında Kawasaki'yi şöyle özetleyebiliriz. Denge ve tork.
Evet.
Yani inanılmaz da bir tork var alette ya. Yani çift silindir ama tekere kalkması iki kişi çok rahat tekere kalkıp gidiyoruz ya.
Torku da yüksek. Tekere kalkmasından anladık zaten torkun yüksek olması. Kendi kendine kalktı.
Vallahi kendi kendine kalkıp gidiyor yani.
<laughs>
Ondan biraz hani böyle hırçın bir makine bu. Hani böyle ani şeyleri pek ani hemen tepkiyi veriyor yani. Ona dikkatli kullanmak lazım.
Evet, tepki veriyor. <laughs> Tabii.
Yoksa bir anda kendini yerde bulabilirsin.
Aynen. Başlangıç motoru olarak kullanılmaz.
Evet, hayatta kullanılmaz.
<laughs>
Gerçekten yani gaz tepkisi falan şey, frenler müthiş. Yani frenler gerçekten yani adamlar gerçekten yapmışlar ya freni.
Frenler gerçekten güzel. ABS'si falan gerçekten
ABS'ler de müthiş çalışıyor. Yani bir de bak dikkat ettin mi hani ABS şey yapmadı zaten tutuyor fren yani.
evet tutuyor.
Hani en son noktada bir ABS bir yoklama çekiyor bırakıyor zaten orada. Amortisörleri harika. Showa'nın zaten amortisörlerini kullanmışlar. Önde de ayarlanabilir amortisörler var. Değil mi Turan Usta?
Evet, önde de arkada da gerçekten çok güzel süspansiyonlar falan çok gerçekten güzel.
Müthiş ya. Süspansiyonlar, denge yani bak çok samimi söylüyorum. Yani şu motosiklete bir binin. Yani hayran kalırsınız ya. Yani teknoloji harikası.
Gerçekten güzel yapmışlar.
Yani adamlar diyecek söz bırakmıyor yani orada.
Yolda giderken orijinal egzoz var zaten üzerinde.
Evet.
Egzoz sesi rahatsızlık vermiyorum o hiçbir şekilde yani.
Rahatsızlık vermiyor.
Güzel yani, çok çift silindir motor çok ses gürültülü çalışmıyor.
Ya ben şeye bittim Turan Ustam. Aletin dengesi çok güzel ya. Yani çok güzel yani. Ben aşık oldum yani. <laughs> Hatta böyle şey olduk ya böyle aramızda. Ya Turan Usta ben sana arabayı vereyim sen bana bunu ver falan. Ben bunu binsem mi acaba filan. <laughs> Gene <laughs> Turan Usta sen bunu satarsın. <laughs> Vallahi artık şeyde kaldık. Artık böyle hangi motor böyle şey insan tabii canı istiyor yani acaba buna mı binsem ona mı bineyim falan da filan da böyle binmek için ama biz tabii dediğim gibi hep ticaret yaptığımız için bize işler değişken olabiliyor. Givi'nin çantalarını kullanmış arkadaş ama arkaya bir tane yerli malı bir çantayla bize sattı sağ olsun. <laughs> Onu öyle olmuş yani onu da sormadık biz hani arkasına düşmedik o çanta nerede filan.
Öyle olmuş. Evet.
Herhalde o Givi çantayı kırdı mı yoksa vermek mi istemedi onu bilemedik.
Olabilir. Gibi.
Motorda 16.000 kilometrede çok az kilometre yapmış ve gerçi kaza hasar kaydı falan da yok, sıfır hata.
Az kilometre yapmış evet.
Ki bu motor biz satışı çıkaracağız yani yakında. Ufak tefek işte temizliğini falan yapalım istiyoruz. Şimdi fiyatın yüksek olması bir, servis ağının az olması ve pahalı olması, değil mi?
Evet. Küçük şehirlerde zaten yok.
Küçük şehirlerde yok zaten.
Aynen.
İki, onun haricinde işte belli yerlerde o Kawasaki'den beklenen işçiliğin olmaması, ayna gibi, işte farlar gibi, ne adı, ön cam gibi vesaire.
Evet. Evet.
Oralarda o işçiliğin olmaması eleştirimiz nokta. Tabii şimdi bunun bakımları da pahalıdır ister istemez. Yani bunların tabii fren balatası falan vesaire.
Pahalı evet.
Şimdi bu böyle bir bakıma, temel bir bakıma girse en az bir 1000 lira gider herhalde değil mi Turan Usta?
1000 liradan fazla tutar bence ya.
Balatalar fazla tutar diyorsun.
Aynen.
Çünkü balataları bunun pahalıdır kesin yani zaten en az 200-300 liradır balatası.
Evet.
Ön arka değilse zaten 500-630'sa
Yağ filtresi falan.
yağ hava filtresi en az 1000 lira malzemesi tutar zaten. İş artı işçilik olur.
<laughs> Yani.
Yani biraz tuzlu bir motor arkadaşlar. Yani her bütçeye maalesef şey yapmıyor, hitap etmiyor yani motor.
Evet.
Pahalı motor. Gerçi ama şimdi Kawasaki müşterisi de onu biliyor yani. Öyle değil mi? Yani Kawasaki alan arkadaşlar da onun zaten bunun parçası ucuz olmadığını farkındalar.
Tabii tabii aynen.
Onun haricinde şöyle bir otursana Turan Ustam, şöyle bir motoru yüksek, 840 milimetre bir yüksekliği var.
Bir oturayım tersine geliyor ama bir oturayım.
Evet. Otur bakalım bir.
Bu şekilde. Bir
Şöyle bir dikelt motoru. Evet. Ay parmak uçların, öyle parmak uçlarıyla değiyorsun.
evet.
Ama sen tabii her türlü motoru rahat, çok rahat kullandığın için artık
<laughs> Kullanıyor.
profesyonel Turan Usta biliyorsunuz. Bir çalıştıralım ya Turan Usta, bir sesini duysunlar bir. Ekran da gayet şık ya. Evet. Kawasaki'nin standart sesi. Şöyle bir çevirelim. Turan Usta. <laughs> Bak benim dahilim gibi çalışıyor. <laughs> Gürültülü çalışıyor, sen sevmezsin.
Hocam çift silindir olmasına rağmen dahil kadar ses çıkartmıyor.
<laughs> Çift silindir. Evet.
Bir de 650 cc.
650 cc. <laughs> Benim dahilim şey ya, meşhur ya onun sesi.
<laughs>
Peki başka ne söyleyebiliriz? Tavsiye eder misin Turan Usta?
Tavsiye ederim.
Ben de ederim.
Bütçe varsa gerçekten tavsiye ederim.
Evet, bütçe varsa gerçekten çok yani tavsiye ettiğimiz motorlar arasında. Yani bu tarz motoru bir düşünüyorsanız yani fren konusunda hiç kafanız rahat olur bir.
Yani evet. Evet, güvenlik var.
Yakıt da çok değil herhalde, değil mi? 4-4,5 litre yakıtlardan bahsediliyor.
Çift silindir fazla yakmıyor aynen.
Evet, fazla yakmıyor. Uzun yolda çok çok daha az yakar.
Evet.
Amortisörlere kesinlikle 10 numara, amortisörler 10 numara. Denge müthiş, tork müthiş alet, yani fren konusunu aşmışlar.
Dediğim gibi amortisörler çok güzel çalışıyor falan. Hani alete laf söylemiyoruz ya. Yani gerçekten laf söyleyemiyoruz.
Güzel. Aynen gerçekten iyi.
Yani olsa söyleyeceğiz gerçekten de. <laughs> Yani dediğim gibi yani servis ve yedek parça konusunda vites geçişleri falan güzel, frenler güzel, debriyaj şeyler.
Vites geçişleri falan güzel. Evet, her şey yani.
Yani bir şey diyemiyorum ya. Yani çok motor inceledik değil mi Turan Usta?
Evet.
Peki senin Z750 mi? 4 silindir yoksa bu makine mi?
Ben 4 silindir derim gene ya. <laughs>
Ama tabii şimdi ne kadar olsa bir 4 silindir bir başka ya. 4 silindir motor bir başka.
Ya şimdi şöyle Z750 de kullanıyorum.
Hı hı.
Bende zaten var.
Hı hı.
Yani satmıyorum zaten onu da.
Evet.
Ama bunun dengesi gerçekten ondan daha iyi.
Bu daha iyi değil mi denge olarak?
Evet, denge olarak o motordan daha iyi.
Çok daha iyi.
Evet.
Evet. Yani senin motor da yani iyi yani şey konusunda canım, denge konusunda ama bu motor hani sen dedin ya bak bir şey falan ben hani böyle şey yani bu motor deviremezsin ya.
Aynen denge konusunda iyi ama bu
<laughs> Vallahi bu motor sanki devrilmeyecek hani sanki böyle üç tekerliymiş gibi yani o kadar güzel bir şeyi var, havası var yani motorun.
aynen. <laughs> Devre. Çok güzel yapmışlar ya.
Vallahi ben motosiklete aşık oldum yani çok sevdim yani bunu.
Güzel ya.
Yani eskileri tabii böyle bir şimdi arkadaşlarım sorar. Şimdi onu çok net bir bilgi veremem. Şimdi yani piyasada şey sattı bunu 2008-2009 falan var. Özellikle polis çıkmasını falan da var bunlarda. Hatta biz Karabağlar'da 4-5 tane var öyle. Baktık hatta onlara biz.
Evet.
Ama o motorlar ekmeği yemiş yani sonuçta.
Eski kasasını da bindim ben bunun.
Hı hı.
Eski kasasıyla bir alakası yok.
Alakası yok değil mi?
Gerçekten bir alakası yok.
Bu motoru başka yapmışlar.
Yok. Aynen.
Ondan hani sadece Versys deyip de o eski kasasının önü de çok güzel, bir tuhaf ya.
Bir tuhaf tek böyle farlar üstlü altlı değişik bir far.
Evet böyle bir değişik yani filan. Hani o seriyle bu seri Turan Usta'nın dediğine göre işte aynı değil yani.
Yok gerçekten ben bindim, ikisine de bindim.
Bambaşka.
Bir alakası yok birbiriyle aynen.
Evet ikisi de alakası yok yani. Hı. Evet. Turan Usta çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar sorularınızı biliyorsunuz motomania35@hotmail.com adresini kullanabilir ya da videoların altına yorum yazabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verirseniz şimdiden teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, saygılar.